Hepinize merhabalar.
Arkadaşlar, Ukrayna-Rusya arasında yaşanan gerilimin son bulması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ukrayna Başkanı Zelenskiy telefon görüşmesi yaptı. Önemli gelişmeler var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy ile bir telefon görüşmesi gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, savaşın devamının kimseye faydası olmadığını ifade etti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, görüşmede, Ukrayna-Rusya savaşındaki son gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmede, Rusya ve Ukrayna arasında barışın tesisi için diplomasi kulvarında yoğun bir gayret gösterdiklerini belirterek, süratle kalıcı ateşkes sağlanmasını amaçladıklarını, savaşın devamının kimseye faydası olmadığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i bir araya getirmeye yönelik gayretlerini sürdüreceğini dile getirdi. Gerek Ukrayna topraklarındaki gerek komşu ülkelerdeki Ukraynalılara insani yardım ulaştırmaya devam ettiklerini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, insani koridorların etkin şekilde işletilmesinin önemine işaret etti. Açıklamalarda bulunuldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız.
Videomuzun
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
Videomuzun.
Sonuna geldik, görüşmek üzere.